Tîma Keskesor Amedspor ji bo pêşbirka deplasmanê ya bi Arnavutköy Sporê re dest bi rahênanê kir.
İsyan etsin. Taraftar oyuncuyla uğraşsa o takım o reaksiyonu göstermez.
Amedspor ku di Lîga Duyemîn a Federasyona Futbolê de dilîze, di neh hefteyên dawiyê de qet têk neçû û bi bîst û pênc puanan bû pêşenga lîgê. Li gorî rahênerê Amedsporê her diçe pêşbirkên lîgê dijwartir dibin, lê ew ê bi stayla xwe ya futbolê di lîgê de serkeftineke baş bi dest bixin.
Eğer hedefteyseniz hedefte takım oluyorsunuz. <laughs> Rakiplerin hedefinde takım oluyorsunuz. Yani gidişatımız iyi, çalışmalarımız iyi, motivasyonumuz iyi, şehrin motivasyonu çok iyi. Taraftarla aramızda ciddi bir sinerji oluşmuş durumda. Artı bir e, enerji veriyor bu bize. Yani taraftarın takıma inandığını düşünüyorum. Takım da çok ciddi bir şekilde onlara onlardan artı motivasyon aldığını biliyorum yani bunu. İnşallah bu e, birliktelik sezon sonuna kadar devam eder.
Futbolîstên Amedsporê jî ji bo pêşbirka Arnavutkoyê bi kelecan in. Ew ji xwe bawer in û dibêjin çi ji destê wan bê ew ê di vê pêşbirkê de texsîr nekin.
Bu maçta serimizi devam ettirmek istiyoruz. Liderliğimizi, liderliğimizi sürdürmek istiyoruz. Bu şehre e, bir galibiyet daha kazandırmak istiyoruz. Bu şehre bir e, kupa getirmek istiyoruz tabii. Çok erken. Ama her hafta her hafta bakmak lazım yani. E, hafta hafta gitmek lazım. dokuz haftada biz bu takım bunu bütün Türkiye'ye gösterdi. Ama her hafta göstermeye devam edeceğiz.
Yoğun çalışıyoruz. Takımda hava çok iyi. Yani bu hafta seyircilerimiz de bizi tam gaz desteklediler. Çok güzel bir maç geçti. iki bir kazandık. Maçların hepsi zor zaten. Arnavutköy maçı da zor geçecek bizim için. Yani elimizden gelen her şeyi yapıp şampiyonluğa yürüyoruz hep birlikte. İnşallah kazanacağız yani bu sene o sene diyelim.
Amedsporê roja Yekşemê li mala xwe ji Isparta Sporê du yek biribû û mêvana xwe bê puan şandibû mala wê. Ger di pêşbirka Arnavutköyê de jî sê puanan bi dest bixe, ew ê ciyê xwe yê pêşengiyê di lîgê de qayîmtir bike. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.